Sevgili gençler, hepinize yeniden kocaman merhabalar diyorum. Yine önemli bir bilgiyi sizlere aktarmak için geldim. Konumuz asit yağmurları. Fabrikaların, termik santrallerin faaliyeti sonucunda kömür ve petrol gibi fosil yakıtların yakılması sonucunda atmosferde özellikle kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlar birikir. Bu kirleticiler su buharıyla güneş ışığını kullanarak tepkimeye girerler ve asitli bileşikler olan sülfürik asit, nitröz asit ve nitrik asit gibi bileşiklerin, zararlı bileşiklerin oluşmasına yol açarlar. Ve bu bileşikler ardından yağmur, kar, dolu şeklinde yeryüzüne iner. Ve dikkat, asit yağmurlarının pH derecesi çoğunlukla 5.2'den küçük olmaktadır. İşte bu yağışlar özellikle canlılara zarar vermektedir. Ağaçların, ototrof canlıların ölümüne yol açar. Toprakta yaşayan saprotrof canlılar olumsuz etkilenir. Ekosistemde denge yavaş yavaş bozulmaya başlar. Aynı zamanda tarihi eserlerde bu asit yağmurlarından zarar görmektedir. Netlerin bol olsun.